Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Doğan. Alican, Esra ve ben dedemin yatak odasında bir araya gelmiştik. Dedemiz ölüm döşeğindeydi ve son anlarını yaşıyordu. Yüzünde bir hüzün ve aynı zamanda huzur vardı. Dedem yavaşça başını kaldırıp Alican'a döndü. Titreyen elleriyle cebinden bir kağıt çıkardı ve ona uzattı. "Alican," dedi. Sesi hem titrek hem de kararlıydı. "Bu villa artık senin. Ancak büyükannenin vefatından sonra tamamen senin olacak." Alican'ın gözleri parladı. "Gölün kenarındaki villa mı dede? Gerçekten mi?" Dedem başını salladı. "Evet Alican. Umarım babaannenden sonra orada mutlu bir hayat kurarsın," dedi. Ardından dedem Esra'ya döndü ve cebinden bir banka hesap cüzdanı çıkardı. "Esra, bu da senin. Ancak bu parayı 18 yaşına gelene kadar kullanamayacaksın." Esra cüzdana baktığında gözleri kocaman açıldı. "Aman tanrım! 100.000 dolar benim mi dede?" Dedem gülümsedi. "Evet Esra, umarım bu parayla iyi bir üniversiteye gidersin ve başarılı bir hayatın olur." Sonra sıra bana geldi. Dedem elini cebine tekrar soktu ve eski paslı bir cep saati çıkardı. Onu elime verdiğinde kafam karışmıştı. "Dede, bu ne?" diye sordum. Dedem yorgun bir gülümsemeyle bana baktı. "Bu saat artık senin Doğan. Ona iyi bak ve zamanının değerini anla," dedi. Alican ve Esra kahkahalarını tutamadılar. "Bir cep saati mi? Şaka gibi," dedi Alican. "Yapmayın," dedim. "Dedemiz hasta, saygılı olun." Tam o anda dedemin gözleri kapandı. Derin bir sessizlik çöktü odaya. Kalbim yerinden çıkacakmış gibi atıyordu. "Dedem, dedem öldü," dedim titreyen bir sesle. Esra ve Alican bir anda sessizleşti. Dedemizin son nefesini verdiği bu an hepimiz için büyük bir şoktu. Ertesi gün ailece akşam yemeği için masaya oturmuştuk. Sessizliği babamın bana dikkatle bakması bozdu. "Doğan, neyin var oğlum? Moralin bozuk gibi," dedi babam endişeyle. Başımı öne eğdim ve derin bir nefes aldım. "Büyük babam en sevdiği torununa sadece bu eski cep saatini layık görmüş," dedim öfkeyle. Annem bana doğru eğildi. "Doğan, belki de bu saati sana vermesinin bir nedeni vardır. Dedeni bilirsin. Onun için her şeyin bir anlamı olurdu," dedi hafif bir gülümsemeyle. Gözlerimi devirdim. "Ne olacak anne? Alt tarafı bir saat." Saatin üstündeki tuşa bastım. Aniden annem ve babam donmuş gibi bana bakıyorlardı. "Anne, baba, iyi misiniz?" dedim korkuyla. Cevap yoktu. Kimse hareket etmiyordu. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Ellerim titredi. Birkaç adım geri çekildim ve etrafıma baktım. Her şey durmuştu. Annemin yüzüne baktım. Gözleri donuk ve ifadesizdi. Birden annem gözlerini kırptı ve bana endişeli bir ifadeyle baktı. "Doğan, iyi misin? Ne oldu? Neden ayaktasın?" dedi benimle göz göze gelerek. Panikle saatin tuşuna bir kez daha bastım.
Birden kafamda bir şimşek çaktı. Saat. Saatin bir şekilde zamanı durdurduğunu fark ettim. Ama bu durum ne kadar sürecekti? Saati sıkıca tutarak baktım. Yaklaşık 30 saniye sonra ailem tekrar hareket etmeye başladı. Bir süre düşündüm ve fark ettim ki bu saat zamanı sadece 30 saniyeliğine durdurabiliyor ve günde yalnızca 3 kez kullanılabiliyordu. Bu gerçekten inanılmazdı. Dedem beni en çok sevdiği için bu saati bana vermişti. Ertesi gün okula giderken her zamanki köşelerinde bekleyen zorbalarla karşılaştım. Beni görünce alaylı bir şekilde gülmeye başladılar. <laughs> "Oo, kim geliyor bakın," dedi sıska olan sesinde alaycı bir tonla. "Bakalım bize bugün ne verecek," diye ekledi iri yarı olan zorba gülerek. "Belki de annesinin öğlen arası için yaptığı güzel hamburgeri bize verir. Ne dersin?" <laughs> dedi sıska olan kahkahalar atarak. Derin bir nefes aldım. Kalbim hızla çarpıyordu. Ama içimde bir kararlılık vardı. Onlara korkusuzca baktım. "Maalesef bugün size hiçbir şey veremem," dedim. İri yarı zorba şaşırdı. Gözleri öfkeyle parladı. "Hadi ya, o zaman iyi bir dayağı hak ettin," diye bağırdı. Sakin bir şekilde, "Hiç sanmıyorum," dedim ve saatimdeki tuşa bastım. Her şey bir anlığına dondu. Zorbalar hareketsiz bir şekilde kala kaldı. Gülerek oradan koşarak uzaklaştım. Okuldan eve döndüğümde Alican'ı salonun ortasında dikilirken buldum. "Kanka, PlayStation'da son yaptığımız maçın rövanşını almaya geldim," dedi heyecanla. Odama geçip PlayStation oynamaya başladık. Bir süre sonra Alican, "Kanka, annem bize güzel bir hamburger hazırlasa süper olur," dedi. "Tabii ki," dedim gülerek ve odadan çıktım. Alican odada yalnız kalınca etrafı karıştırmaya başladı ve masasının üstünde dedemin bana verdiği saati buldu. O sırada odama geri döndüm. "Kuzen, 15 dakika sonra hamburgerler hazır olacak," dedim ama Alican'ın elinde dedemin saatini görünce birden duraksadım. Alican bana dönerek, "Kuzen, yanlış anlama da dedemiz neden en çok sevdiği torununa bu aptal saati verdi?" diye sordu. "Kuzen, ben de bilmiyorum. Lütfen saati bana ver," dedim panikle. Alican gülerek, "Kuzen, birden panikledin. Acaba bu tuşa basınca ne oluyor?" dedi. Tam tuşa basmak üzereyken ona doğru koştum ve "Hayır!" diye bağırdım. Birden her şey dondu ve hareketsiz kaldım. Alican şaşkınlıkla etrafına baktı ama ne olduğunu anlamadı. "Kuzen, ne oldu? Neden hareket etmiyorsun?" diye sordu ama cevap alamadı. Etrafına bakındı ve durumu anlamaya başladı. "Demek ki bu saat zamanı durduruyor," dedi kendi kendine. O sırada 30 saniye geçti ve ben tekrar hareket etmeye başladım. "Kuzen, lütfen saati ver," dedim yalvaran bir sesle. Alican bana sinsi bir ifadeyle baktı. "Kuzen, artık çok geç," dedi ve saatin tuşuna tekrar bastı. Ben odada donmuş bir şekilde kalırken Alican hızlıca odadan kaçıp gitti. Ertesi gün okuldan sonra Alicanların evine gittim. Kapıyı ne kadar çalsam da açan olmadı. İçimde bir huzursuzluk vardı. Bu olayı kendim çözmeliydim çünkü saatin zamanı durdurduğunu kimseye söyleyemezdim.
Eve geri döndüğümde büyük annemi bizde otururken buldum. Bana üzgün bir ifadeyle baktı. "Saati nasıl Alican'a verirsin?" dedi. Büyük anneme üzgün bir ifadeyle dönüp, "Ben vermedim, onu benden çaldı," dedim. Büyük annem derin bir nefes alarak, "Alican ve üvey annesi zamanı durdurarak beni gölün kenarındaki villadan çıkardılar," dedi üzgün bir şekilde. Çok şaşırmıştım. "Bunu sana nasıl yaparlar büyük anne? Zaten dedem o villayı ona vermişti ve senin vefatından sonra onun olacaktı," dedim. Büyük annem bana döndü ve kararlı bir sesle, "O saati Alican gibi fesat ve art niyetli birinin elinden hemen almalısın Doğan," dedi. O akşam odama çekilip saati nasıl geri alabileceğime dair planlar yapmaya başladım. Alican'ın fesatlığını ve saatin gücünü düşünerek dikkatli bir plan yapmam gerektiğini biliyordum. Ertesi gece planım devreye girdi. Alican'ın evden çıktığı sırada otların arasından gelen bir ses duydu. Kafasını çevirip baktığında otların arasında dedemin kartondan yapılmış maket bir kopyasını gördü. Maketin üzerinde kocaman harflerle "Saati hemen Doğan'a ver" yazıyordu. Alican'ın yüzü korkuyla bembeyaz oldu. Panikle saatin tuşuna bastı ve zaman durdu. Alican deli gibi koşmaya başladı. 30 saniye sonra durduğunda nefes nefese kalmıştı. Arkasına bakarken yanındaki ağaçta yine aynı karton maketi gördü ve üzerinde yine "Saati hemen Doğan'a ver" yazıyordu. Alican'ın korkusu daha da arttı. Yeniden saatin tuşuna bastı ve bir kez daha zaman durdu. Korkudan yine deli gibi koşmaya başladı. 30 saniye sonra tekrar durduğunda çevresine bakarak ne olduğunu anlamaya çalıştı. Tam o sırada otların arasından ben çıktım ve hızlı bir hareketle Alican'ın elindeki saati kaptım. Alican şaşkınlıkla geri çekildi. "Hemen onu bana ver!" diye bağırdı öfkeyle. Gülerek, "Kuzen artık çok geç," dedim ve saatin tuşuna bastım. Zaman durdu ve Alican sinirli ifadesiyle dona kaldı. Onun bakışları arasında koşarak oradan uzaklaştım. Planım aslında basitti. Alican evden çıktığında gideceği yöne dedemin maketini yerleştirdim ve internetten aldığım bir ışıklı hareket sensörünü makete monte ettim. Alican makete yaklaştığında sensör devreye girdi ve dedemin yüzüne ışık tuttu. Alican'ın korkudan zamanı durdurup yaklaşık 30 saniye koşacağını biliyordum. Bu hesabı yaparak gideceği yere ikinci hareket sensörlü maketi yerleştirdim. Alican oraya vardığında sensör yine devreye girdi ve dedemin maketi gecenin karanlığını aydınlattı. Alican'ın burada da zamanı durdurup kaçacağından emindim ve sonraki adımında geleceği yeri hesaplayarak otların arasında beklemeye başladım. Alican geldiğinde korkuyla arkasına bakarken onun elinden saati aldım. Büyükannem bu olaydan sonra mahkemeye başvurarak Alican'dan villayı aldı ve yeni bir sözleşmeyle benim üzerime yaptı. Artık hafta sonları büyükannemle birlikte bu villada yaşıyoruz. Bir gün kapı çaldığında Alican'ın geldiğini gördük. Yaptıklarından dolayı çok özür diledi ve büyükanneme villayı tekrar ona vermesi için yalvardı. Büyükannem, "Tabii," dedi gülerek ve elindeki dedemin saatiyle Alican'ı dondurdu. Bana dönerek "Sıra sende," dedi. El arabasına Alican'ı koyarak villanın yanındaki göle attı. 30 saniye dolduktan sonra Alican kendisini gölün içinde buldu ve öfkeyle zıplamaya başladı. Büyük annemle birlikte ona bakarak gülmeye başladık. Bu arada kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bye.